Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben Ada.
Ben Ömer.
Bugün Tonton hipolar oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Ömer Asaf hazır mısın oynamak için?
Hazırım.
Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Arkadaşlar bu yarışmamızda bir tane ödül var. Kazanana 50 lira.
Altında kapat var.
Dur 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 dökme.
Kapat.
Arkadaşlar altında bir tane kapak var gördüğünüz üzere. Bu kapağın içinde toplar var. Şimdi size onları göstereceğim. Açabilirsem eğer. Ha, açtım ama dökülecek. Şöyle koyayım. Ha, İşte şu şekilde toplarımız var. Arkadaşlar bir tane sarı ve kırmızılar var. Sarılar 10 puan, kırmızılar da 5 puan. Sarılardan bir tane var. Onu alana ekstra puan oluyor. Joker gibi bir şey yani kısacası. Hazır mısın Ömer Asaf? Bir de hipopotamlarımızın isimleri var.
Hazırım. Hazırım. Hazırım.
Mesela benimki arkadaşlar sarı olan. Sarı olan neymiş? Mızbız potamus. Şöyle de yazıyor. Ömer seninki hangisiydi?
Mız mız.
Turuncu mu?
Evet.
Ömer'inki turuncu. Oburcu. Oburcuk.
Arkadaşlar Adanınki tam kendisine göre. <laughs> Mız mız.
Aburcuk. Benimki de kendime göre aburcuk.
Oburcuk arkadaşlar. Kilolu. Yapma.
Ben de kiloluyum.
Sen neden müdahale ediyorsun ya, Allah Allah.
Bak kiloluyum bak.
Şimdi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar.
<laughs>
Şimdi buradaki toplarımızı, şurada şeyler var böyle, mekanizmalar var.
Böyle bastıracağım.
Onlara koyacağız toplarımızı. Eşit bir şekilde. Bir tanesinden fazla olacak. Ondan sonra şu mekanizmalara basınca buradaki toplar düşecek ve oyun sahasına girecek. Şu ikisini ben, şu ikisini de Ömer yapacak. Eğer böyle bitirirseniz, toplar burada biterse oyuna başlayabilirsiniz. Bitiremezseniz başlayamazsınız. O yüzden şimdi dizelim Ömer Asaf. Hadi bakalım. Dizelim gel. Bu arada arkadaşlar arkamızda tahtalar var. Sen diz Ömer Asaf. Burada Hanife İsra ama Hanife oynamıyor. 3 tane şeyimiz olacak.
Evet uyudu.
Tur.
3 tane turumuz, evet. Burada ben, burada da Ömer Asaf yarışıyoruz. Hanife'yi boşa. Onu şuraya koy.
3 turun sonunda kazanan ne oluyor?
Onu göster.
50 TL'yi alıyor. <laughs>
<laughs> Ömer bu benim olmalı. Neyse. Onu sonra kamera arkasında hallederiz onu.
50 TL'ye bir tane dondurma alırsınız. <laughs>
Ben alırım.
Ama
<laughs> Alırım Ömer'den ben onu. Hazır mısın?
hazırım.
O zaman başlayalım. Oo, ben başlıyorum.
Ya ama çıkmıyor.
O Ömer yavaş. Ayı gibi. Evet arkadaşlar sarı 10 puan, şu an sarıyı almaya çalışıyoruz.
Mavide bir tane kaldı anneciğim. Onu bastırsana Ada. Hem oyna hem bastır.
Ha evet, şurada tane.
Hadi ben de sarı. Sen de bendesin sarı. Sarı bendesin.
Ah, evet ben aldım. Şu an oyunda bir tane kaldı şu an. Hadi Ömer.
Bana gel, bana gel. Yes! Oyun bitti.
Ya ama haksızlık ya,
Şimdi hesaplayacağız.
Ömer Asaf üzülmek yok.
ablam büyük.
<laughs>
Bak.
Üzülmek yok. Tam olsun, bir şey olmaz.
Üzülmek bir şey olmaz.
Üzülmek yok.
Ömer Asaf seninkini hesaplayalım şimdi. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, gel. Şimdi arkadaşlar bu bir tanesi 5 puan olduğu için sayıyoruz. 5, 10, 15, 20, 25.
3 tur oynayacağız arkadaşlar.
Evet. Ömer Asaf'ınki ilk turda 25 puan aldı. Şimdi benimkileri sayıyoruz. Allah. Dur. Sen bunları tekrar diz. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55. 10 eklersek de 65.
65.
Benimkine 65 yazıyorum. 5. Benimkisi 5. Hazır mısın? Mucize.
Ada bir şey diyeceğim.
Hı. Ne?
Sadece biz bunlara basalım ya. Kendi killerimize basalım.
Hayır.
Ömer Asaf sen istersen maviye geç. Çünkü sen karşıda olmadığın için ikisini birden bastırman sıkıntı oluyor.
Evet, maviye geç.
Uzanman lazım. Ben olsam öyle yaparım. Çünkü uzanman zor oluyor mekanizmaya basarken.
Ama ben betona oturmuş oluyorum.
Annem de çok zekidir.
Bir şey olmaz anneciğim, o kadarcıktan. Beton değil laminat.
Yok.
Bir şey olmaz. Hazır mısın? O zaman başlayalım. Hazır mısın?
Biraz bunu geriye çek.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Devam edelim. Şimdi Ömer hazır mısın?
Tamam, azıcık geriye çek bebeğim.
Oyunu mu?
Hı, tamam hadi.
Ah çıktı.
Tamam.
O zaman bir tane şuna gitmiş. Hadi başlayalım. Başla. Hadi Ömer. Ömer de bitirdi. Ben de bitirdim. Bir tane kaldı. Şu an Ömer Asaf'la eşitiz. Ama ben öne geçtim. Hadi kazanmalıyım. Bende sarı var ama bende az oldu. Aa. Ömer kazanmış olabilir bu sefer.
Bitti.
Ama bende sarı yok.
Ben de boğazına kadar var.
Bitti round.
Gerçekten Ömer de boğazına kadar dolmuş. Dur bir dakika.
Bir sen kendinkileri hesapla bakalım Ada.
Ömer'inkini çıkartayım da hesaplarız. Ah çıkmıyor lan. Bakayım başka. Oo benimkiler çok az. Ömer yendi bu sefer galiba. 5, 10, 15, 20, 25, 30. 30 10 eklersek 40. Benim puanım. Neredeyim ben?
<laughs> Aha. Yani ki ay bu iki, üçü benim.
Ver bakayım.
Üçü benim abi.
Seninkileri sayalım şimdi. Bu kadarcık mı?
Evet.
Hı. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Nasıl oldu?
Nasıl yani? Nasıl oldu?
Bilmiyorum. Ömer'in 50 çıktı. Tamam işte. Dur. Ay kafa gitti.
Aa, içinde boğazında var mı acaba başka?
Hayır Ömer 50 50. 10 puan. O sarı olmasa.
Ömer'in diyorum boğazında başka var mı acaba? Bak bakalım.
Ya.
Acaba ben mi yanlış saydım? Bir dakika. Bir şey oldu ama. 5, 10, 15, 20, 25.
Tamam yok doğru 90 oldu işte. 90 90 90 olması lazım.
Ha evet ha, doğru doğru.
Hayır.
Doğru doğru ablacığım doğru.
Doğru bebeğim.
Ya niye topluyor?
O bayda bir daha oynayacağız ya. Şimdi son tur. Ömer seninkini aldın mı? Oh.
Evet ya.
Sonra kazananı belirleyeceğiz. Ben bir an karıştırdım.
Kazanan belli parayı alacak.
Ömer alsa bile ben hallederim onu. Alacağım o parayı.
Hayır ben. Ya ama ben de üçtüm.
Kendime dondurma alacağım. Hazır mısın? Hadi başlayalım. Ben başladım, Ömer bitirdi. Allah'ım! Ömer ne yaptın? Aa, çıkıyor. Aa! Şu an bir dakika. Sarının bana gelmesi lazım. Ömer'e gitmemeli.
Hadi Ada, hadi Ömer.
Dur, hayır.
Hadi. Hadi.
Olmuyorlar gelmiyor.
Sarı ile mavinin kapışması. El yok Ömer Asaf.
Hey!
Ceza alırsın.
Geldim.
Bas. Hayır alamadın.
Ya gelmesini bekledim.
Hadi.
Ya.
Oy ben kazandım.
Bütün
Bekleyeceğiz.
sarı da Ömer Asaf'ta.
Hayır sen kazandın diye bir şey yok Ömer Asaf. Ablan hesaplayacak.
Ömer dur ya bir dur.
Sıra bende.
Sen...
Sarı sende olunca kazanmış mı oldun?
Bak.
Evet ablam bir hesaplasın bakalım. Bekle.
Tamam dur aldım. Bekle. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45 benimki arkadaşlar.
Ay.
45 benimki. Demek 40 şimdi 45. Bir tane fazla almışım.
Evet.
Evet. Şimdi Ömer'inkine geçiyorum. 5, 10, 15, 20. Bir dakika. 5, 10, 15, 20. Şunu 25, 30, 35. 35'e 10 da 40 ediyor. 45. Değil mi? 40 mı 45 mi?
45 bebeğim.
Onun için de 45.
Bu durumda kim kazanmış oldu? Ada.
Şimdi şu an eşitiz. Ama şimdi bunların hepsini toplayacağız.
Aynen. Hepsini topla bakalım Adacığım.
Hemen.
Matematiğini görelim. <laughs>
Matematiğimi çalıştırıyorum.
Aynen hadi bakalım.
Evet. Evet. Şimdi şöyle geçeyim. Ömer Aslan'ınki 25, 50 daha bakıyorum. 75 ediyor. 75'e 45 eklersek. <laughs> Anlasın böyle cevabı 7, 8. 12. 120 Ömer. Ömer 2, 120 arkadaşlar. Şimdi benimkini hesaplıyoruz. 65 40 daha.
105 galiba. 105'e 45 ekliyoruz. 150. Ve ben kazanıyorum.
<laughs> Ömer mutsuz, Ömer üzgün.
Şimdi videoyu bitirelim.
<laughs>
Ben markete gideceğim.
Paylaşmayacağım.
Evet.
Paylaşmayacağını biliyorum.
Seninle birlikte gideriz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Bir tane daha var mı?
Gel gel.
Bir tane.
Sizi seviyoruz. Görüşürüz.